Efendim tarihte Konya bölgesinde yaşamış bir Aşık Ömer var. on beşinci yüzyıllarda filan. Onun güzel bir güftesini yine benden zuhur eden bir beste vardı. Yarışmada birinci oldu. Hazır sizleri bulmuşken onu da okuyalım yani. Yalancı dünyaya aldanma yahu. Bu meclis dağılır, divan eğlenmez. İki kapılıdır, viranedir bu. Burada konan göçer, mihman eğlenmez. Zahid, nice oldu bunca peygamber. Hani Ömer, Osman, Ali Hayder, hani Habibullah, Sıddık-ı Ekber. Burada gelen gider, bir can eğlenmez. Hakkın ihsanını fikreyleye gör. Nimetine Ömer şükreyleye gör. Gece gündüz hakkı zikreyleye gör. Hak zikrolan yerde şeytan eğlenmez. Eviç makamında zuhur etti efendim bu güfte. Bende var belki. Tahir. Allah onu. Bunu tutalım. Dört ses ver bakayım, nereye geliyordu unuttum ben. Bu değil mi? Üç. Yalancı dünyaya aldanma yahu, yalancı dünyaya aldanma yahu. Bu meclis dağılır, divan eğlenmez. Bu meclis dağılır,
divan eğlenmez. İki kapılıdır, viranedir bu. İki kapılıdır,
viranedir bu. Burada konan göçer,
mihman eğlenmez. Burada konan göçer,
mihman eğlenmez. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Zahid nice oldu bunca peygamber, Zahid nice oldu bunca peygamber. Hani Ömer, Osman, Ali Hayder, Hani Ömer, Osman, Ali Hayder, Hani Habibullah, Sıddık-ı Ekber, Hani Habibullah, Sıddık-ı Ekber. Burada gelen gider, bir can eğlenmez. Burada gelen gider, bir can eğlenmez. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. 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 Hakkın ihsanını fikreyleye gör, Hakkın ihsanını fikreyleye gör. Nimetine Ömer şükreyleye gör, Nimetine Ömer şükreyleye gör. Gece gündüz Hakk'ı zikreyleye gör, Gece gündüz Hakk'ı zikreyleye gör. Hak zikrolan yerde şeytan eğlenmez. Hak zikrolan yerde şeytan eğlenmez. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.